Böyle basılı tutarak çat.
Bence acele etme ama.
Öyle mi diyorsun?
İlk, ilk çantaya ben müdahale edeyim, gerisine müdahale etmeyeyim. Nasıl kırıyorsan.
Hilltop hop.
<laughs> Kalkan at.
Ha, hobu çaldık abi.
Ne attı? Vex attı abi, güzel. Orb.
Of güzel.
Kafadan bir.
Güzel.
Yirmi. Çok güzel. Çok güzel maşallah.
Her Scream attı. Epic Rune. Baş. Porsche aldık. Çok iyiyiz lan. Güzel.
İyi, iyi, güzel güzel.
Hilltop Precison. Caner abi. Ö ö. Kıt kıt.
Nice. Güzel gidiyor şu an ya, bayağı akıyor.
Güzeliz.
Sarılı ve mavili dediği Courage ve Dex olan büyük.
Her Scream attı. Amına koyayım. Yani daha güzel unique'ler versene dostum. Neyse daha kırmızı çok.
Bu arada e, herhalde yarısından fazlasını çıkarttınız ya.
Parasını mı? Yok. Ha bilmiyorum gerçi. Çıkartmış mı?
yirmi, yirmi, on desek otuz. beşte Precisons otuz.
Kral! Ee, rahat ol. Rahat ol.
Oo, defans geldi, güzel.
Tabii tabii.
Of.
Tertemiz.
Yolumuzdayız.
Tamam bitti kanka. Kar, kârdasınız. Caner abi neredesin?
Şey değil, bankanın adı.
sekiz mi? sekizde misin? Soruyorsun kaç?
Ee, Dorion sekiz aynen.
Güzel.
Bankanın adı.
Genciz, güzeliz, hala güçlüyüz diyor. Sen biliyor musun o sahneyi Davut?
Boş anklet de verdi, güzel.
Evet evet. Daha çok verecek ya. Sıkıntı yok, ben konuştum.
Droplara çıkıyorsun.
Bak.
Tabii. G M destekli yayına hoş geldiniz arkadaşlar.
Ya öyle bir skillimiz yok ama.
Caner abi.
Şans meleklerimiz var bizim de ya. Sorun yok. Ver oğlum. Tamam. Sorun yok. Şunları kıralım.
Ne bu? Hani.
Tamam mı? yüz elli beygir bir beş motor mükemmel.
Caner abi.
Oba! Tak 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 tak. Rahat ol. Ben de kral.
Oo, <laughs> bir orta.
Rahat ol ya. Rahat ol.
Süper.
Aynen öyle. Rahat ol.
Ama ne or?
Defans.
Defans.
Hayda. Caner abi git Drax'tan o çöpleri al. Caner abi.
Hoppa! Caner abim, Öz abim, kral.
Bir precision daha.
Ya abi ben sana ne dedim?
Tertemiz.
Bak biz seninle ortak girdiğimiz hiçbir işten daha kayıpla ayrılmadık. Zararımız yok.
Hadi bakalım.
Bir de King atarsa var ya burada harbi diyorum kıyamet kopar takarım koluma. Yani. King atar mı?
Hadi inşallah inşallah inşallah.
King, King atıyor mu o zaman?
Hadi.
Bundan King de atıyor bunu attığına göre.
Peki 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 sana bir sorum var.
Sor.
King alırsam bir beş yüz kutu daha kırmadın mı?
Kırarım. Para puşta yakışır. Bize dost lazım. Ezmek için var para amına koyayım. Getirin ezelim hepsini.
Hadi bakalım. Bak bir King'e beş yüz tane daha atılır bu arada.
Yaparız. Yeter ki alalım. Sorun yok. otuz üçüncü chest orb. Hadi bakalım. Ama hangi otuz üç? Şimdi nasıl sayacağız? Şimdi birden başlayalım saymaya.
Caner abi.
Efendim?
Bir iki tane daha şey versin ya. Boş anklet versin.
Enes kardeşime yardımcı olur musun abi çöpler için?
Ne için?
Sürekli al.
Drax'ta ya. Çöp, çöp, çöp işte yavşağa bak amına koyayım.
Onu, onu ne yapacağım oğlum?
Abi, kendi çarı çöp peşinde ama.
Abi bak mesela şu çıkan screamleri falan filan onlar
Üç aydır ama. Ver oğlum. Ver babana. Ver güzelim. Ver bir tanem. Ya kral bu piyasada ben anlamadım. Precis'in şov yapıyoruz ya Caner abi. Niye böyle oldu bugün?
Enteresan. Harbi. üç tane attı lan. Güzel güzel atsın devamlı.
Vallahi. Ver babana. Ver gülüm. Ver balım.
beş G B altı G B vardır herhalde ya.
altı G B. Çok iyi. Konuştuk diye hatırlıyorum ben seninle Furkan. Hadi güzelim ver ya. Hadi kırma beni. Bir daha uğrayalım amına koyayım. Bir kalkanla kandıramazsın yani. Harbi kalkanla kandıramazsın. Bu tur, bu tur bir şey vermeyeceğim ben. Bu tur bizi harbi sikti gibi ya. Hoppa. Güzel. Gayet güzel.
Güzel. Güzel.
Olsun biz de Procation sekiz yaparız belki.
Regis'ine doyduk ya bugün. Oğlum varsayıcı bari şey at ya.
Evet hemen doymadım.
Tak. Tak. Gitti var bol verdi. Ver oğlum. Ver oğlum. Meg içine sokayım ya.
Olsun öyle deme.
Evet sanki birin musluğu, ikinin musluğu kapandı gibi, ne diyor?
Megiş megiş de belki es gelir abi. Devam et.
Nereye geçelim? On, ona geçelim mi abi?
Yok on değil de.
yedi yap abi.
Centaur boss'undan Allah Allah. Güven Prime'la abone olmuş. Eyvallah kankacığım. Prime'ını kullandığın için çok teşekkür ederim sana. Prime bizim için her zaman değerlidir abi. Çok sağ ol desteğin için.
Yani oyun da biraz desteklese güzel olacak aslında ama yani <laughs> oyun şu an vermiyor. Gerçi bu sayfada da Megic'i verdi değil mi Caner abi? Yani yine yani sonuç olarak bu da bir drop.
Yani.
Ya kral sakin.
Yani mantıklı.
Baba var burada ya, rahat ol.
Tamam. Buradan vereceğini verdi sana.
<laughs> Anklent'i de aldık.
Geç onu.
Bıraktıktan sonra şey yapıyor. Vücut testosteron salgılamıyor. Ne attı? Dex attı. Güzel. Onun da çözümü var ama doktora moktora gidiyorsun. Birkaç tedaviyle çözümü var o dediğim mevzunun. Ben anladım senin demek istediğini. Enes'e ters tepki yapar kanka. Kuşa sıkıntı oluyor. Yo olmaz. Yani dediğim gibi bak. Dediğim gibi evet olur ama e, çözümü var yani. Ki o da kanka senin benim vuracağım yine zarar vermez bize ya. Amına koyayım biz yani yarışma marışma olmadığı için işin içinde para da kazanmıyoruz. Tek turluk yaparız yani. Ki yapmayız ama. Neden yapalım öyle bir kötülük kendimize? Ver lan bir tane daha. Oç.
Kutulara iyi davran kardeşim.
Senin kuşuma da bir şey olmaz bak.
Pozitif, pozitif.
Kutularla aramız iyi ya. Daha ne yapayım? Tüm güzel kelimeleri kullanıyorum. Şu an ne kadar kazandın G B olarak? Bayağı kazandık, bakacağız.
Valla onu beğenmedim.
Yani öyle durmadan kırsak yani. Lan Dagger of Balance. Ne işe yarıyor lan bu? Para ediyor mu?
Ha bu güzel silah. Bildiğim kadarıyla. Ara pazarda.
Evet çok güzel.
Yer o zaman. Asas'ın bir tane güzel silah var da.
Reis güzel. Korç aldık. Yanına da bir tane ee, proper, ne bu?
Güzel.
Dandik bir kalkan var. Ha Dex verdi. Tamam tamam pardon. İnt sandım bir an.
Güzel. Güzel. Ha daha mı?
yedi G B pazarda. altıyı aldığını düşün. altı altı on iki. Kaç demiştik? elli bir. altmış üç yapar. Dex üç tane Dex'imiz var. Orb of Agility. Bir yazsak gelir herhalde. dört yüz otuz üç altı dokuz G B'de bunlara da kaç demiştik abi?
seksen bir mi demiştik?
Bir dakika ben bir hesap açacağım bir yandan burada hesaplama yapalım.
Sen söyle tamam dur ben bakayım.
Ya o zaman sen yapsana hesabı iki dakika. Ee,
Söyle kanka.
yirmi bir yaz.
Anklet yirmi bir evet.
otuz yaz.
Tamam. elli bir.
on dört yaz.
altmış beş.
on iki yaz.
yetmiş yedi.
Precision.
beş, on, on beş ile bunlara yaz.
doksan iki.
İntleme geçi saymıyorum. Kaç yaptı?
doksan iki.
<laughs> Ananı sikeyim. Ne katlamışız lan Çadır abi.
İnti de saysan doksan beş de işte.
Yeri yeri.
kırk koydun.
Aynen. kırk koyduk. doksan beş. iki x. Gayet güzel bence. Başarılı. Güzel kumar.
Güzel kumar bitti. Şimdi bundan sonrası önemli.
Harbi güzel kumar. Emirim.
Aynen.
E, bunu zaten üç yüze tamamladık diye oldu bunların hepsi. Yani sana söyleyeyim. Yoksa olmazdı.